Noob Brutal ekranlarındasınız. Karşınızda Chivalry 2 ya da artık nasıl okunuyorsa bilmiyorum ama bu oyunu oynuyoruz bugün. Şu anda açık beta'da, Epic Games'ten açık beta sürecine siz de katılabilirsiniz. Tabii ki bu videoyu izleyip oyunu beğenip eğer hoşunuza giderse Epic Games'ten ücretsiz bir şekilde siz de açık beta'da benim gibi bu oyunu oynayabilirsiniz. Chivalry 2 oynuyoruz. Bu aslında oyun çok iddialı bir çıkış yaptı. Daha önce birinci oyunu da vardı bunun ve ben bunu açıkçası çok bilmiyordum. Hiç de oynamamıştım. O dönemdeki yayıncıların çok fazla oynadığı bir oyundu ama ben çok takip etmemiştim açıkçası. İkinci oyunla şey mantığıyla geldiler. Yani biz orta çağ temalı en iyi dövüş mekaniklerini yaptık ve bunun üzerine koyacağız, bunun üzerine yürüyeceğiz ve alacağınız en iyi tatlardan bir tanesi olacak dediler. Tabii ki bu büyük bir iddia. Acaba bunu yansıtmışlar mı? Şimdi hep beraber göreceğiz. 64 kişilik, 40 kişilik bir de herkesin tek olduğu bir mod var. Biz 64 kişiliğe girelim. Genelde en çok oynanan mod da sanırım bu. Ben birkaç el attım videodan önce. Şöyle bir oyunu da görmek, test etmek açısından şimdi hep beraber tekrar bir bakacağız. Evet, respawn olduk, okçuyuz. Klasmanları da birazdan öldükten sonra gösteririz ama şu anda okçuyla başladık. Sağ klikte şöyle yakınlaştırarak ok atabiliyoruz. Ah, bu adama vurdum yanlışlıkla. Şuna bir tane koysam. Şuraya da bir tane koyabilirim. Vuramadık. Güzel, iyi vurdum. Ah, biri vurdu bana. Sağlam vurdular. Klasmanlar gördüğünüz gibi Archer, Vanguard var. Footman var. Bu ikisi de baltalı. Bir tanesi sadece birazcık daha mızrak gibi. Bir de Knight var. Biz bir el daha Archer atalım. Ondan sonra bütün klasmanları tek tek oynayalım. En azından oynamaya çalışayım. Şimdi C tuşuyla <laughs> böyle gördüğünüz gibi saçma sapan bağırabiliyoruz. Tabii okçu olduğumuz için birazcık daha böyle bir yerlerde şey yapmamız lazım. İyi vuruyorum ama öl artık. Hadi öl artık ya. Kaç tane vurdum? Herif döne döne falan vuruyor ya. Öl. 45 vuruyor bizim oklarımız ama adamın canı kaç onu bilmiyorum. Kalkanına geldi. Tamam, bu da gitti. Tamam, bu da öldü. Bizim adamlar kesiyor ya. Biz mavi taraftayız. İstiyorsanız kırmızı tarafa da geçebiliyorsunuz. Oyuna ilk girdiğiniz zaman size zaten hangi imparatorluk mu artık ne desem nereye için mücadele edeceğinizi soruyor. Ama savaş esnasında bunu değiştirebiliyorsunuz. Yani takımınızı satıp kırmızıya geçebiliyorsunuz. Daha önce başıma geldi. Yalnız biri beni okluyor çok fena. Şöyle birazcık daha pusabileceğimiz bir yere geçelim ama birazcık... Lan ne yapıyorsun? <laughs> Bir yandan da bunu göstermiş olduk. Böylelikle çevredeki Ah! Şeyleri de kullanabiliyorsunuz. Yani bu tip çevrede bazı şeyler var. Çevreyi de kullanabiliyorsunuz bu fightlar esnasında. Bayağı bir etkiliyor açıkçası. Savaşın kaderini de. Blazer var. Sol altta şu anda görüyorsunuz. O dolduğu zaman onu kullanabileceğiz. Bir koydum, onu öldü. Bunları kesmemiz lazım. Burada çok kalabalıklar. Ben bir kaçayım bir dakika. Tamam, güzel. Adamını kaldırdı. Ölün artık lütfen. Ok güzel ama yani bence yeterince... Of. Yürü git, uzak dur benden. Blazer geldi bu arada. Bunu bir deneyelim. Ben de ilk defa göreceğim. Şimdi ne yapıyoruz bu Blazer'la? Mesela şuraya koyayım. Okum ateşlendi mi şu an? What the hell? Çok iyi. Bir dakika. Bir dakika. Bir tane mi? Nerede lan bu Blazer? Gitmiş. Oğlum biri beni okluyor bak. Biri bana fokus şu an. İşte şu gördüğünüz ateşi yakan sanırım Knight ya da farklı bir şey olabilir. Uf, yalnız kafaya iyi yedik bak. Bu ölüşten ben bile zevk aldım. Class değiştirelim. Hemen sırayla geçelim Vanguard'a. Yukarıda skor var. 103'e 75. Sanırım 0 olan kaybediyor olabilir yani, bilmiyorum. Onu tam ama skor yukarıda. Şimdi Vanguard'da sağ klikle şöyle bir kalkan, hani kendimizi koruyoruz. Sol klikle vuruyoruz. Mouse'un üst tuşuyla, yani topu üstüye kaldırırsak böyle, alta indirirsek böyle vuracak. Uf. Uf. Yalnız bak çok kötü yakalandım. Hadi lan oradan. Hadi lan oradan deyip baltayı kafaya indirdik, güzel. Ah! Ah! Son anda sağa kaydı, vuramadım. Vurup geri çekilmeyi düşünüyordum ama onu başaramadım ya. Bir daha deneyelim. Şöyle bağıralım, bir gaza gelsin. Oğlum içeride ne oluyor lan? Ben geldim. Burada bir okçu var, bu bizim okçu. Vurdum. Of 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 of. Oğlum Ah, kalkanım gitti. Bıçak var elimde. Bıçağım da gitti. <laughs> Ben de gittim. Bayağı vurdu adam ya. Çok sağlam vurdu. Sürekli savunamıyorsunuz. Bir süre sonra elinizdeki şeyler de gidiyor. Hemen ünit değiştirelim. Zaten bunlar melee atak olduğu için çok bir şey fark etmeyecek. Footman'i alalım. Bunu da bir göstermiş olayım. Bunun şu, bu da aynı. Yerde yatan elemanı iki kişi birden alalım şöyle. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Oğlum bu adam okçu ve elinde gürz var ya. Bu nasıl bir şey? Benim bildiğim okçuların ikincisi bıçak oluyor. Ben yaklaştım ona, bıçağına güvendim hani alırım diye. Gürz çıkardı anasını satayım. Ne yapıyor bu? Bağıra bağıra gidelim hadi. Tabii bir sürü harita var. Ondan da bahsetmem lazım. Sadece şu anda arena gibi bir yerde kapışıyoruz ama 8'e 33 bu arada. Ne olacak o bitince göreceğiz. Ne yapıyorsun lan? Neye bakıyorsun? Ne yaptı bu? Ha, biz kazandık. Evet. Tabii oyun bittiği için adamlar itemlerini attılar. Biraz çabuk bitti. Map'im sanırım biraz şey olduğundan dolayı olabilir. Ufak olduğundan dolayı olabilir. 232 204 aldık gördüğünüz gibi. Ama bir maç daha girelim. Daha tam bir şey anlayamadık. Yani şimdi şöyle, daha göstermediğim tabii bazı şeyler var. Onları da göstermem lazım. Ben FPS oynadım ama bir dahaki elde TPS oynamayı deneyelim. Bir de öyle bir görelim. TPS olunca tabii alanını birazcık daha rahat kontrol edebiliyorsunuz. Ama açıkçası bana sorsalardı, yani ben yapıyor olsaydım bu oyunu şeyi seçerdim yani. Ya herkes FPS olsun abi ya da herkes TPS olsun. Şimdi çok garip yani. Şimdi adam TPS oynuyor ama sen FPS oynarken daha çok keyif alıyorsun. Ama adam çevresini daha iyi görebildiği için seni yenebilir falan hani. Bu tip şeyleri ben online oyunlarla özellikle çok stabil olsun istiyorum abi. Bir kamera açısı olsun hani, o ayarlanmasın ve herkes onu oynasın. Herkes eşit şartlarda olsun. Ve onun üzerine yoğunlaşsınlar, öyle isterim. Mesela biz de böyle bakın kırmızı taraftayız. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Aa, bu arada ben yeni balta açmışım. Ha, şimdi deneyelim. Ama ikinci itemmiş bu ya. Çok bir şey fark etmedi. Garip bir yerdeyiz. Gördüğünüz gibi bu seferki haritamız böyle. Şimdi bir alışalım.
İkinci elimiz bıçak. Birinci elimiz balta. Şu adam bizimkilere sallıyor. Şöyle bir kafaya bir tane geçirelim. Şimdi şurada bir okçum var. Ne var? Bu ne? Ne yapıyorsun sen o kadar uzakta? Hadi vur bana. Şimdi hop. Şu elemanı şöyle tekmeyi koyup kalkanını indirip bir tane kafaya. Ah be ağaç. Dodge Master. Ah! Bunu ölemem. Yes! Aa, ölmedi. Lan öl. Hadi be. Geriye doğru dodge'ladım ama. Ya adam nasıl ölmedi orada ya? Miğferi düştü, ölmedi. Bayağı vurdum halbuki. Orada ölmeliydi ya. Güzel oynamıştım aslında. Bence kötü değildim. Neyse, görev bölgesine gidelim. Şu kalkanı nasıl aldınız ya? Kalkan abi bu tip oyunlarda kalkan çok şey ya. Dur, indirdim. Güzel, buna da indirdim. Gördüğünüz gibi hani TPS sanki birazcık daha şey gibi değil mi? Hani kolay gibi ama halbuki ben bu oyunu mesela FPS oynamak isterim ya oğlum. Ah! Çok sıkıştım ya, bizimkiler öldü. Daha doğrusu arkamda bir iki kişi vardı galiba, sattılar onlar beni. Ya FPS daha keyifli bence. Mesela böyle oynamak bence daha güzel ama ya şimdi bunun avantajı sanki daha çok varmış gibi geliyor. Tabii ben oyunu çok şey değilim. Çok görmedim. Abi sen kalkanla ne yaptın öyle? Fırsatım olmadı ama bu tip oyunlarda genelde Bannerlord'da da mesela Bannerlord zaten TPS özel bir oyun ama hani daha avantajlı gibi hissettiriyor bana. Adamı kaldıralım. <laughs> Adama yerde tekme attım. Gel gel kanka. Kusura bakma, yanlış tuşa bastım. Adam bana yaklaşıyor, tekmeyle hadi lan diyorum. Çok güzeldi ya. Aa, bu arada şey göstereceğim. Yapabilirsem. Gençler, şuraya bir tane sallayacağım abi, yanın. Yanın gör. Aa, benim elime niye bıçak geldi? Baltayı da mı açtım ben? Garip, anlamadım. Hemen class değiştirelim abi. Knight'ı hiç göstermedik. Knight'ı göstereyim. Ama bir sonraki el olacak. Peki. Hemen başladım. Yukarıda bir kapışma var. Bizim çocuğa yardım edelim. Ama bizim adam gitti. Ben başka yere gideyim. Objektifi tamamladık bu arada. Güzel. Arkadan indirdim. Şuna da arkadan.
Tamam, bu da öldü. Aa, okçu var orada. Of. Ne oluyor lan? Bir bana bir koydu arkadan, takla attım. Şey olmuştuk değil mi? Knight olmuştu. Tamam, güzel. Knight'ı da gösterelim. Aa, alabiliyor muyum?
I need more ammo.
Yok, alamıyorum. Tamam, devam. G tuşuyla elinizdeki şeyi mesela biri var mı? Yokmuş. Mesela şu alana doğru fırlattım, gördünüz mü? Mesela şu an kafasında gördünüz mü? Şu kolundaki kılıç benim. Sanırım yani ona vurmuştum. Hadi lan oradan. Hadi lan oradan. Yürü lan. Yürü. Bu birazcık daha seri olması. Lan bana vurmayın.
I don't think so.
Kanka bana can lazım bu arada.
I can't.
Can hangi tuşla basıyorduk? 2 de değil.
I cannot.
4 değil.
That's about enough.
Hah, tamam. Bir can basalım kendimize. Lan oha.
I cannot.
Bandajımız yokmuş. 5 tuşuyla bu arada bandaj basıyoruz.
I don't think so.
4 diye aklımda kalmış, yanlış. Şimdi. Bir saniye. Heh. Burada bayağı bir olay var. Her gün yeni olay. Dile kolay. Ah, kelle gitti. O organ kopmaları güzel. Mesela ben bir adamla kapışıyordum. Adamın koluna bir koydum. Adamın kılıç tuttuğu kol koptu. Mesela adam tek kolla savaşmaya başladı böyle. Bayağı güzeldi o an. Bu tip şeyler oluyor. O konuda güzel. Ama oyunun mesela... Ne yapıyor lan bu? <laughs> Ne yapıyor lan? Nereye gidiyorsun? Lan arkamdan vuruyorlar. Ya şöyle Friendly Fire biraz can sıkıyor ya. Ben de yanlışlıkla yapıyorum ama öleceğim mi artık? Geber. Bakın ölüş animasyonları falan. Yani gayet güzel ya. Bunlara çalışılmış belli. Bu konularda oyunun iyi olduğunu söylemem lazım. Sen bizim adam mı? Ah. Kestin lan. Uuu, iyi vurdun kanka. Helal olsun valla. Koluna bileğine sağlık. <laughs> Valla öleceksen böyle öleyim abi. Ortadan ikiye böldün beni. Ya bu tipte ama bu oyun hani ne bileyim işte orta çağ temalı kale kuşatmaları olur mu? Ne bileyim bir takım farklı böyle arena tarzı şeyler olur mu? Şunu bekleyip Göreceğiz. Özellikle şöyle 1v1 Uf ya işte tam 1v1 diyorum. Arkadan gelip enseme böyle baltayı bir indiriyor eleman. Al sana diyor 1v1. Special attack gelecek bu arada. Gene bir yakacağız ortalığı ama. Tam bu öldü. Bu da muhtemelen enseden yedi. Öl lan artık. Heh, geldi special attack. Aa! Yanıyorsun kanka, öl. Fuat abi. Lan ben de ölüyorum. Yanıyorum. Güzel. Şimdi bir takım adamları görürsek eğer oraya şöyle bir boru öttürelim. Yakma değildi pardon. Bununki de boru öttürmeydi. Sanırım birilerine can basıyor. Bana basıyor da takım arkadaşlarıma basıyor mu bilmiyorum. Siz bana az önce arkadan girerdiniz ha. Sıra bende. Şöyle bir dakika. Ah. Yere kılıç çıkardık. Kanka ben burada öleceğim ama o kadar kolay ölmeyeceğim söyleyeyim de. Birilerinizi de götüreceğim yani. Ah yandım. Yandım. Yaktılar. Ateş icat oldu. Mertlik bozuldu abi. Şövalye bana birazcık daha şey geldi.
Caravan has reached the gatehouse.
Daha böyle kullanışlı geldi baltalıya göre. Birazcık daha hızlı olduğu için. Şimdi şu merdiveni ne yapacağız abi bunu? Alamıyor muyuz bunu?
I will not allow
Lan ne yapıyorsun? Kim vuruyor bana? Aklımı aldınız ya. Biz saldıran taraftayız bu arada. Onlar savunan tarafta. Sürekli objektifleri alarak kaleye doğru saldırıyoruz. Yani bir nevi kale kuşatması ama tam da diyemeyiz yani. Tam bir kale kuşatması değil. Of. Eleman iyi geldi.
Impossible!
Ama hani böyle tam bir kale kuşatması işte mancınıkların böyle patladığı, topların falan bir şeyler oldu. Hani böyle iyi bir kale kuşatması modları falan gelir mi? Bence gelmeli. Güzel olur. Ama bu da bir nevi kale kuşatması gibi bir şey. Yalnız bura çok kalabalık. Ben buraya giremem.
The gatehouse now belongs to the Mason Order.
Şöyle uzaktan yakaladığım hasar vereyim. Bir kill aldım mesela. Ben almamışım.
Quickly, escort the caravan forward!
Şöyle açı bulursam dalacağım ya. Şu an girsem oraya Fatma Gül yaparlar abi bana. Kankalar. Şuradan gireyim aslında. Geldim. Oğlum sen bizim adamlara ne yapıyorsun? Lan?
Tamam, elindekini aldık onun. Şimdi şöyle alıp şöyle fırlatabiliyorum. Sıkıştım ya, işte düşündüğüm şey oldu. Nigga geldi bize bir koydu. <clears throat> Şöyle bir tekrar değiştirelim yani, her şeye baktık. Footman'i gösterdik mi? Bilmiyorum. Yani yeni bir şey açılmış. Bu arada yeni bir item açılmış. Hemen bunu deneyelim. Bunu görelim. Elimizde gürz var. Gürz mü artık bu, neyse. Ananızı ağlatacağım. Yeni itemimle selamın aleyküm çekeceğim. Güzel. Tamam, onu siz aldınız. Tamam, sıkıntı yok. İyi, bayağı girdik içeri ha bu arada.
Ouchie!
Bir can basalım kendimize. Kanka o benim ya, yanlış anlama. Ben sizdenim. Yukarıdan atlayınca can gidiyor mu acaba? Neyse. Gidiyorum. Açı bulabilirsem. Abi gürz ya. Çok güzel vurmuyor mu ya? Mükemmel. Dikenlerinin böyle beyine girmesi var ya. Abi tahrik olurum yemin ederim. Ya ama kalkan çok adice bir şey ya. 1v1 atıyorsunuz. Aa, öldü lan. Bizim adam aldı. Gel buraya. Beyine tekmeyi yedin. Oo, ben böyle vuracağım. Kim vurdu lan bana? Ben kime öldüm? Hiç anlamadım valla. Bir tane daha yeni bir şey vardı sanırım. Knight'ta War Axe. Deneyelim abi. Hani balta gene çok ağır olacak ama deneyelim. Şimdi oyunda okçular aslında alınıyor gene, hiç alınmıyor demeyeyim. Ama yalnız şunun sırtındaki kılıç çok güzel değil mi ya?
This is upsetting.
Alınıyor ama oyun hani şey odaklı olduğu için, yakın menzil odaklı bir oyun olduğu için hani onlar hani her zaman daha güçlü olduğu için hani okçuların da aslında böyle çok bir esprisi yok.
Dreadful setting.
Az önce zaten oynamıştım. Gördünüz, gene bu Nigga geldi karşıma. War Axe'imin tadına bakmak ister misin? Nigga. Oğlum ayı gibi vuruyorsun. Kaçıyorum, sen çok güçlüsün. Uf, bu zenci beni hep alıyor ya. Ama intikamımı alacağım. Ha, okçu böyle hani çok vurmanız lazım falan. Ölmüyorlar böyle. Bayağı şey yiyorlar falan. Bu arada ben istatistiklerim Yine karşılaştık bu zenciyle. Adam cengaver ya. İyi. Artık beni kesme ya, yeter. Lan vurma. Her seferinde kellem gidiyor ya şu adamla karşılaşınca. Şöyle bir takımımıza destek olmak için şu güzel bir mekana çıkalım.
I will not allow for
Bir gaza getirelim. Hadi. Bunlara bayağı bir can bastık takıma. Allah razı olsun demeyi unutmayın. Lan sen ne fırlatıyorsun? Manyak. Yalnız staminam bitti. Staminam çok az.
Blood is my paint, and the land is my canvas!
Oh, iki kişiler. Sensin lan Sanova. Bu skorları tam çözemedim. Çözdüğüm zaman onu da paylaşırım. Neye dönelim? Okçuya dönelim mi? De, okçuyu bizimkiler almış. Şu kılıcımızı geri dönelim ya. Daha hızlı olsun, birazcık daha seri. Balta çok ağır kullanamıyorum. Zaten normalde de oynayamıyorum.
Don't make a Consider yourself in.
Böyle bayağı TPS oynadık ama biraz da FPS'ye dönelim yani. Onu da bir tekrar hatırlayalım, görelim. Ya ben böyle oynamayı tercih ederim bu oyunu açıkçası bana sorsalar ama işte dediğim gibi dezavantajları var.
Known true gratitude is expressed in gold.
Avantajları da var aslında ama isterim ki yani herkes böyle oynasın. Elemanı aldık. Güzel. Çok güzel, çok güzel. Kılıç daha iyi ya. Her türlü kılıcın yanındayım. Şimdi şöyle bir ortadan ikiye kesebilir miyim? Çık arkamdan, çık.
Ah! Cocksucker. Geber. Ya o hani daha ağır olduğu için. Aa sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun lan? Bizim adamları mı okluyorsun? Kellenle. Lan öl artık, kaç tane vuracağım? Oho, silelim gidelim oyunu o zaman. Kaç tane vurdum? Biri arkadan biri. Ölmedi ya. Niye ölmedi anlamadım. Last chance push. Diyor takıma. Bizim arkadaş pushluyoruz kardeşim. Elimizden geleni yapıyoruz. Bizim takımda. Aa! Tam düşüyordum aşağı. Can gidiyor mu bilmiyorum ama. Yalnız şuraya çok kalabalık ya. Ben oraya girersem var ya. Hakikaten ben oradan çıkamam. Oğlum nereden çıktınız gene ya? No mercy, no mercy. Geç, can bas, can bas. Bu ne? Buna binebiliyor muyuz katapulta? Nasıl için? Koş koş koş. Katapulta. Sal bir be ya. Oğlum kanka sal gözünü seveyim. Vallahi bindim. Vallahi da bindim. Ah be ıskaladım. Var mı gelen giden?
Fall back, we're out of reinforcements.
Ah be kaybettik. Masonlar kaybetti. Bizim takımın ismi Mason.
I don't think so.
Kaç. Biz takımda gene fena değiliz. Üst sıralardayız. Chivalry 2'yi görmüş olduk, incelemiş olduk. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Sizin için faydalı olmuştur. Oynamaya çalıştım. Elimden geleni yaptım. Ama böyle oyunlara çok uzak olduğum için aslında yakınlaşmak da istiyorum bir yandan. Chivalry 2 de benim için bir fırsat olacak. Umarım keyifli, güzel bir oyun olur. Şu anda açık beta'da olduğunu bir kez daha söyleyeyim. Elbette ki hatalarının bir şeyleri olacaktır. Ya sonuçta beta sürecinin esprisi bu. Kendilerini daha fazla da geliştireceklerdir diyeyim. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.